Esselamun Aleyküm. Kıymetli kardeşlerimiz, Kur'an Aşıkları Derneği KA-DER olarak bugün de yine farklı mahallelerimizde durumu olmayan aileler çocuklarını getirdik. Şu anda giydiriyoruz. Onlara eşyalar alıyoruz. Kur'an Aşıkları Derneği olarak, KA-DER olarak bunu severek yapıyoruz. Bu seans her sene yapıyoruz. Bizim dernek olarak her hafta erzak artı et artı yağ olarak dağıtıyoruz. Şimdi de çocuklarımızı giydiriyoruz. Rabbim bu hayır yapan, bu sevabı işleyen, Rabbim bu parayı veren kardeşlerimizden razı olsun. Dualarına, paralarına bereket olsun inşallah. Sizin alın terleriniz, sizin kazançlarınız bizim emanetimizdir. Bize güvenip de eğer emanetlerinizi teslim ederseniz biz de yerine getiririz. Çünkü biz KA-DER olarak öğretmenlerimizle beraber kendimizi bu işe adamışızdır. Rabbim hepinizden razı olsun. Bizi yalnız bırakmayın, bizi destekleyin. Maddi olarak bizim arkamızda durun ki sevaplarımız ortak olsun, müşterek olsun. Cennette hepimiz beraber Rabbimizi buluştursun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Teşekkür ederim.
Mekke'nin ben dağlarına bakıyorken ağlıyorum. Mekke'nin ben dağlarına bakıyorken ağlıyorum. Resulün izini orada adım adım arıyorum. Resulün izini orada adım adım arıyorum. Mescid-i Haram içinde ruhum kaldı, kalbim kaldı. Ben buraya geldim ama aklım Beytullah'ta kaldı. Canım buraya geldi ama aklım Beytullah'ta kaldı. Medine'de ev sahibi Muhammed Mustafa idi. Dünyada en güzel duygu ona ümmet olmak idi. Dünyada en güzel duygu ona ümmet olmak idi.